Her şeyi doğru yapmaya çalışıyorum. Ama hepiniz, herkes üstüme geliyor. Suçum olmayan şeyler bile benim üzerime kalıyor Yusuf. Toprak bir karar veriyor, buradan çekiyor gidiyor ama suçlusu ben oluyorum. Hepiniz Toprak'ın ne hissettiğine takılmışsınız. Havva kimsenin umurunda değil. Hepiniz birdenbire Toprak'ın savunucusu kesildiniz. Ama unuttuğunuz bir şey var. Hiçbiriniz Toprak'ın gidişine benim kadar üzülemezsiniz. Hiçbiriniz onu benim kadar sevemezsiniz. Özleyemezsiniz. O gitti, benim yarım gitti Yusuf. Elimin, kolumun teki, gözümün teki gitti onunla. Yusuf sen kendine baktın mı? Asıl sen bana güvenmiyorsun. Söylediklerimin tek kelimesine inanmıyorsun. Toprak sana aşıktı diyorum. Aşıktı. O benim kardeşim, ben onun içini görürüm. Gördüm. Senin için kabul etmesi zor değil mi? İnan benim için olduğu kadar değildir. Ben bunu anladığım zaman dünya başıma yıkıldı. Sen bana ilk evlenme teklif ettiğinde ben sana neden hayır dedim? Hı? İçime çöken acıdan kurtulmak için İstanbul'a kaçtım ben. Sırf bizi gördüğünde mutsuz olmasın, üzülmesin diye. Senden, benden, aşkımızdan, bizden kaçtım. Ben bu aşkı korumak için nelere katlandım biliyor musun? Yanlış bir şey yapıp seni üzmemek için. Nelere katlandım haberin var mı?
Ben niye böyle oluyor diye anlamaya çalışıyorum sadece.
Sen hiçbir akarsuyun yönünü değiştirmeye çalıştın mı Yusuf? Ha? O su üzerine gürül gürül akarken, tutunacak tek bir dalın yokken, orada ayakta kalmaya çalıştın mı? Hı? Sen hiç kaderine karşı savaş açtın mı? Ben açtım. Boğulup gitmeye göze aldım. Sırf senin için. Seni deli gibi sevdiğim için. Şimdi sen beni anlamaz, bana inanmazsan ben ölürüm.
Ölürüm. Bir gün içine bir öfke çöreklenir de bana sırtını dönersen ben mahvolurum Yusuf. Ne olur bana arkanı dönme. Ne olur.
Sana arkamı döndüğüm gün benim de sonum olur, tamam mı? Ben seninle bir ömür geçireyim diye çıktım bu yola. Bir ömür.
Yusuf nerede?
Havva'yla çıktılar biraz.
Dışarıda yiyecek demek çocuklar.
İnşallah senin dediğin gibidir Yılmaz Beyciğim.
Hayırdır yenge? Ters bir durum mu var?
Ha yok çocuğum. Rüzgar biraz huzursuzdu ya dün akşam. Onlar da gerildiler. Baktım ikisinin de suratı bir karış.
Olur böyle şeyler yeni nişanlılar arasında. Rüzgar da bir süre sonra alışır zaten havaya.
Bir gelsene. Ne var? Gel gel.
Bade gelmiş bugün ha? Biraz evvel telefon etti, teşekkür etti.
Görüştük, anlaştık yengecim. Bundan sonra bizimle çalışacak.
Bade bu Celal Bey'in kızı mı?
Ha, o Bade.
Sevdiniz mi? Beğendiniz mi kızı?
Sevmemek mümkün değil. Hem çok akıllı hem de çok güler yüzlü.
E dedim sana oğlum. Peki Yusuf? Yusuf da beğendi mi?
Havva emin misin?
Kaç abla?
Kaç abla? Çocuk bakmaktan anladığınız bu mu? Canı elinizde kalmadı iyi ki.
Afiyet olsun.
Canım hoş geldin. Bak Sultan senin için mücver yapmış. Uzun zamandır yememişti diyor. Vallahi özel yapmış.
Hoş geldin güzel kızım. Nasıl geçti günün? Dershane nasıldı?
İyiydi babacığım.
Geç başladın çalışmaya ama sınava kadar diğerlerine yetişebilecek misin?
Tabii canım, yetiştireceğim. Zaten hayatta şu sınavı geçmekten başka amacım da kalmadı.
Hanımım yetişin. Rüzgar yanıyor.
Bırak çalsın.
Israrla çalıyor. Belki önemli bir şey vardır. Ben bir bakayım. Evden arıyorlar. Efendim?
Yusuf, hemen hastaneye gel. Rüzgar havale geçiriyor oğlum.
Rüzgar havale geçirmiş. Hastaneye gitmem lazım benim.
Ben de geliyorum. Demek benim yüzümden ağlamıyormuş, hasta olduğu için ağlıyormuş.